yirmi Kasım'ı içine alan hafta Dünya Çocuk Hakları Haftası olarak kutlanmaktadır her yıl. Biz de Muş Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak bu hafta ve ayrıca ilk dönemin e, ara tatili olan Kasım ayının bu haftasında çocuklarımızı geleneksel oyunlarla buluşturmak, onları eğlendirmek ve onları bir nebze de olsa devam eden eğitim sürecinde biraz daha eğlenmelerini sağlamak için bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Etkinliklerimiz arasında daha çok geleneksel oyunlarımızı tercih ettik. Çuval yarışı, yumurta yarışı, e, efendime söyleyeyim ve değişik e, oyunlar burada sergilenmektedir. Hafta boyunca inşallah e, Muş'un değişik yerlerinde yine çocuk haklarıyla ilgili bilinçlendirme ve eğitim faaliyeti devam edecektir. E, bu münasebetle ben e, Dünya Çocuk Hakları, e, Hakları Haftası'nı kutluyor. Bütün çocuklarımızın yarınlara daha güzel yetişmelerini temenni ediyorum.